Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Hepsini bir futbol videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar karşımızda Meksika, biz Katar, Katar vs Meksika. Hadi bakayım. Bunu yapabilirim, bunu yapabilirim deyip başlıyorum. Bu video biraz kısa sürebilir. Ali. Tek okuyabildiğim Ali. Hadi. Bunu bana yapamazsın. Evet, bu video biraz uzun süremeyecek. Hadi atalım şüphesi adamım. Adamım. Hadi. Biraz fazla mı sürecek? Ama bunu bana yapamazsın. Yaparsın yaparsın, çok güzel de yaparsın. Hayır yapamazsın. Ya oradan nasıl topu alamıyorum ben ona şaşırıyorum. Hop attın o pas. Aa, pas atamıyoruz. Pas atılmıyor.
Goal! With a stop like that, the goalkeeper doesn't have a choice. There goes the ball.
Şimdi hazır mıyız? O gole hazır mıyız? Ay aa nasıl? Gole hazır mıyız gole? Git lan. Allah Allah. Nasıl can bu ya?
Gave the opponent a free kick.
O kadar da demedik. Atalım o atarım o pası. Atarım o pası. Yakarım o şutu. Ya of.
Short pass.
Nasıl ya? Nasıl nasıl nasıl? Alırım o topu.
Passing the ball to his own.
Attım o şutu. At. Ya şaka mısın sen ya? Şimdi ne kadar üzüntü olduğunu anlıyorum. Bu ne? Hiçbir şey yapamıyoruz. 0-0 biterse bu maç vallahi kabul etmem ben. Attım o gol. Attım o şutu. Şutu şutu. Gol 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 gol. Hadi. Geliyoruz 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 Ali. Ali ilk golümüz. Ali'den çıktı 1-1. Maçımızın aynı bitmesini istemiyorum da. Hop. Rul'dan aldık o topu.
That's a good one.
Aldım ben de o topu. Aldım ben de o topu.
That's a good one.
Ali. Ali değil ya. Ali ne yapıyorsun kardeş ya?
Short pass.
Ya ben bu kadar iyi oynayan, bu kadar kötü oynayan bir seni görmedim. Ama bana bunu yapamazsın.
O golü atamazsın. O golü atamazsın. Atamazsın o golü. Hafif alırsın. Hayır! Ya nasıl atabiliyorsunuz? Nasıl bana bir söyleyin nasıl? Ya ben hayatımda ilk defa iki tane gol yedim ya. Attık o golü. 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 Hayır. Bunu bana yapamazsın. Hop. Aldım o topu. Attı. Ay. Oh. Sarı kart. Ya Allah'ım faul olsaydı. Ya Rabbim niye faul değil? Niye faul değil? Ya ceza sahasının içinde ya. Faul olsaydı.
İşte şimdi seni yendim bitirdik.
Nereye atalım biliyor musun? Şuraya atalım gitsin. İşte bu! Ali! Penaltı! Penaltı! Yalnız ben kırmızı kart değilim ne? Orada bir yanlış anlaşılma oldu. Penaltı. Çok güzel bir penaltı atışı oldu bu. Evet, kaleci hiç oynamadı bu arada. Kaleci şu kadar oynamak mı olur ya? Hadi bakayım 2-2'ye devam ettik bu oyunu. Hop bitti maç. İlk yarı bitti. Rule başlıyor. Biz de Ali. Onlar da Lo. Aa. Bunu bana yaparsın. Bunu bana yaparsın. Afif. Hop. Afif. Atarsın o golü. Berabere bitemez bu maç. Berabere bitemez bu maç. Maç berabere bitemez. Anladın mı beni? Berabere bitemez bu maç. Afif geliyor Afif. Hop şut. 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 Ama adam gibi şut değil. Afif. Şut. Offside mı? Atın hadi at. Oğlum neredeyse bitti lan maç. Hadi. Atarsın o golü. Şut mu? Şut mu? Hayır atamazsın o golü. Atamaz. Atamaz. Ha. Ya Rabbime şükürler olsun. Afif. Bunu bana yapamazsın. Bunu bana yapamazsın.
Yallah. Yallah golü attım. Attım o golü. <laughs> Attım o golü. Çok güzel. Neredeyse maç bitti ve ben bir tane gol attım. Hadi yaparsın bu işi. Yaparsın. Bunu yarıyor. Köşe vuruş. Taç atışı tamam. Köşe vuruşu değilmiş. Rabbime şükürler olsun. Hop. Haydan indi. Haydan indi. Maç bitti, maç bitti. Neye uğraşıyorsunuz ya? Son dakika gol mü olacak? Yani atarsak o son dakika golü biz atarız. Atarsak o son dakika golü biz atarız. Su. Su. Hadi yaparsın bu işi. Hadi Ruh. Artık atsalar umurumda değil. Zaten atamazlar son dakika. 4 dakika kalmış. Düşünsenize atıyormuşum o golü. Atarsam o golü. Ay olsun. Olsun, atamadık olsun. 4-2. Videomuz biraz kısa sürdü. Video kısa sürdü. Video kısa sürdü. Arkadaşlar videoyu unutmayın. Bye bye.